1. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte renkteki eşyayı bulma challenge oynayacağız. O nasıl derseniz hemen anlatıyorum. Burada renkler yazıyor, değil mi?
Evet.
Ve bu renklerle ilgili bir tane eşya getirmeye çalışacağız.
Arkadaşlar mesela kırmızı renk geldi. Kırmızı bak. Mesela bu. Kırmızı renk.
Terlik.
Bunu getiriyorum. Sonra da ben bir puanımı alıyorum.
Aynen. Evet arkadaşlar, Murat şimdi Kevser'i götürmeye gitti. Videomuza çok müdahale ediyor. Ben de sizlere cezayı anlatayım. Arkadaşlar cezamız kaybeden kişi dışarı çıkıp 23 Nisan şarkısı söyleyecek. 23 Nisan falan filan.
Geldim.
Evet arkadaşlar, şimdi çekmeye başlıyoruz. Taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Ben kazandım. Arkadaşlar bu arada bu oyunun bir kuralı var. Bu odadan hiçbir şey alamıyoruz. Diğer odalardan bakmaya çalışacağız. Çünkü burada her şey var çünkü. Çocukların oyuncakları.
Rengarenk burası.
Siyah.
3.
2, 1.
Hayır 3.
Koş. Taç. Buldum. Şu şekilde bir taç. Murat hala arıyor. Evet arkadaşlar, 1-0 öndeyim ve Murat çekiyor. Bak şuraya koyacaksın. Annen 3 deyince kaçacağız.
3.
Dur. Tamam.
Göster.
Söylesene oğlum. 1, 2, 3.
Bu olur mu?
Yani olabilir. Alsana al, olabilir.
Eda buldum. Ben buldum.
O kahverengi mi yani?
Buldum, buldum, buldum.
Hardal sarısı.
Buldum, buldum, buldum. Buldum, buldum, buldum.
O da değil onun.
Evet, o da değil.
Arkadaşlar şunları bul.
O da değil.
Bu hardal sarısı, bu kahverengi değil, bu da değil. O zaman baştan arıyoruz.
Bu da.
Aferin.
Buldum, buldum.
O da değil.
Bana ne ya?
Ne değil? O tam kahverengi Murat'ınki.
Hayır, o sarı. Altın sarısı.
Yok altı.
<laughs> Bu altın sarısıymış arkadaşlar.
Ya bana ne ama ilk ben buldum.
Tamam sen buldun da yani onun bulduğu da kahverengi sayılır da.
Bu kahverengi mi ya? Abla yoğunlukla sarı renk var.
Ha, burası kahverengi.
E de abartma, kahverengi dolu ya.
Tamam ya, 1-0 hadi. Ay 1-1. Evet arkadaşlar 1-1. Şimdi ben çekiyorum.
Öyle.
Turuncu. 3, 2, 1 de.
Dur.
Dur.
1 2 2 2
2 demiş, dur.
2 2,5
Ya dur.
Anne.
3.
O olmuyor.
Ay.
Nerede?
Turuncuydu.
Öküz.
Portakal.
Bu bak.
Murat sen oraya niye gidiyorsun? Orada ne vardı ne getireceksin?
Arkadaşlar portakal. 1, 2, 1.
1 1.
Şimdi sıra Murat çekiyor. Söyle tamam mı rengini?
Arkadaşlar.
Söyle.
Beyaz.
Ha. Geç.
1. 2.
Oha. Neden yanlış?
3.
Buldum. Buldum. Of ya.
Seninki beyaz değil ki krem rengi.
Beyaz anne.
Yastık ben buldum. Durum 3.
3 1.
3-1.
Çok yoruldum.
Şimdi sıra bende.
Çok yoruldum.
Ben de. Çekiyorum. Bir açıyorum arkadaşlar.
Dur ben yoruldum ya.
Yeşil.
2.
Ya söyle, kalkacak değil mi?
3.
Başım ağrıyor başım.
Buldum. Doğru. Arkadaşlar buldum. Şöyle küçük bir timsah.
Timsah mı?
Ay neydi lan? Ne bu?
Dinozor.
Heh, dinozor. Evet arkadaşlar Murat çekti, şimdi sizlere gösterecek.
Arkadaşlar sarı.
Gel. 1 2. Hadi.
3. Sarı. Buldum duruyorsun.
Buldum. Ya.
Oha.
Evet arkadaşlar şimdi ben çekiyorum. Mor.
Çok zor.
Aynen.
1. 2. 3.
Mor.
Aa anne ben bunu asarım mı?
Gördüm. Ya buldum.
Dolabıma git.
Şimdi Murat çekiyor arkadaşlar. Çek.
İstemiyorum.
Mavi.
Mavi.
Gel.
Ben sana kutu dedim. Anne renkleri dizileyim onları.
Onları toplar mısın kızım?
Mavi. Mavi. Mavi.
Ama yeter.
Hadi mavi.
Açacak.
Mavi.
Bakayım.
Mavi.
Nerenin mavisi?
Arkadaşlar. Ama bir de ne getirmiş yani terbiyesiz.
Ne? Külot mu?
Mavi. Bunu da bildim. Şimdi sıra Murat'ta.
Aha.
Yok bende. Az önce Murat seçmişti. Evet arkadaşlar açıyorum.
İşte ben koşmalı oyunları bu yüzden sevmiyorum.
Pembe.
2, 3. Hayır olmaz, olmaz, olmaz.
Buldum. Buldum.
Aferin.
Buldum buldum. Ya bana ne ya?
Bir tanesi de ben yapacağım.
Şuna bak.
Kırmızı.
Kırmızı. Koydum.
Hadi de.
Say.
1, 2, 3.
Buldum. Ben ilk buldum.
Evet arkadaşlar, şimdi ben açıyorum. Gri.
1, 2, 3.
Ben alaya getireceğim.
Hayır.
Buldum, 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 buldum.
Kral. Kral.
Şimdi sayıyoruz kaç kaç.
Neyse canım.
Evet arkadaşlar, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.
Başım ağrıyor.
Şimdi Murat'ınkileri sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5.
5. 5. Bana ne anne ya zaten o.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben kazandım. Şimdi Murat'ın cezasını çekmeye gidiyoruz.
Hayır. Yok. Adam bakıyor.
Hani ben baktım da iki tane adam vardı.
Aha. Tamam ben yapamam.
<laughs> Yapacaksın, gel.
Bunlar
Evet arkadaşlar, dışarı çıktık.
babası dışarıya çıkıyor.
Aynen. Baksana nasıl çekiyorum.
Evet. Arkadaşlar adam olduğu için söylemiyorum. Bir de Metehan'ın babası çıkıyor.
Arkadaşlar birazdan söyleyecek.
İki tane adam var.
Aynen. Ha öyle baban da söyler.
E de adamlar var.
Ne yapayım?
Ama burada söylüyor.
Hayır, tam burada söyle o zaman. Tam burada.
Adamlar var.
Söyle.
Çık.
Dur. Çekeyim seni.
Bunlar da.
Var.
Adam bana bakıyor.
Hadi. Arkadaşlar araba geliyor. Hadi ya.
Adam oğlum adamlar rezil mi oluyor? Şu adam gitsin öyle.
3, 2, 1.
23 Nisan kutlu olsun.
<laughs> Var.
Ha şimdi adam gidiyor.
Aynen, adam gitmiş.
3. 23 Nisan kutlu olsun. Sevin, sevin.
<laughs>
Adam.
Çok komik ya. Sevinin büyükler.
23 Nisan kutlu olsun. Çocuklar sevinir. Hadi o şarkıyı unuttum.
Övünün büyükler 23.
Çocuklar ne yapıyordu?
Bugün 23 Nisan.
Çocuklar ne yapıyordu?
Övünün çocuklar.
Hayır Eda, sevinin çocuklar.
Ha tam söyle.
Sevinin çocuklar, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
Dur dur. Şey gitsin motor.
23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
Tamam hadi gidelim. Yeterli bu kadar.
Allah'ım çok.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Murat cezasını çekti. Şimdi ben ona bir küçük ödül vermek istiyorum. Hemen geliyorum. Tatam! Bir tane eti pufi. Bir tane de şu.
Markasını söyleme.
Aynen, bir tane eti puf, bir tane de kek. Al bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve yorumlarda istediğiniz videoları belirtmeyi unutmayın.
Abone olmayı
Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.